Merhaba arkadaşlar, size bu videomda un kurtlarım için yeni kap ve yataklık hazırlamını göstereceğim. Şu anda elime almış olduğum galeta unu marketten temin ettim. Fiyatları da ucuz, 1-2 lira civarında. İlk önce kabıma galeta ununu koymak istiyorum. Bu galeta unu 250 gram civarında. Benim kaplarım çok büyük olduğu için ben her undan ikişer tane aldım. Şu anda işte bu kabımı hani bu işler için kullanmak için ayırmıştım. Kabımızın kuru olmasına dikkat ediyoruz. Zaten önce kalan kumlar, unlar ise daha doğrusu diğer önceki işlerinden kalıyor. Galeta unumu boşalttım. Hepsini tamamen boşalttım. Şu an hani ilk işlemlerimi göz kararı yapacağım. Diğer son ekleme olarak da tekrar duruma göre ekleyeceğim. Arkasından mısır unumu ekliyorum. Evet, mısır unumu da ekledikten sonra yine marketten almış olduğum tam buğday unu. Aslında hani bu konuda biraz bilgisizdim. Kararsız kaldım buğday unu, tam buğday unu falan bilmediğim için. Tam buğday unu aldım. Çünkü üzerinde çok amaçlı kullanım için yazıyordu. Yine hepsini işte eklemeyi düşünmüyorum. Birazını ekledikten sonra göz kararıyla son aşamalarda öyle tamamlayacağım. Evet, şimdi boşaltalım. Bakıyoruz. Yani yarıdan biraz daha fazla boşaltacağım. Tamamdır. Şimdi ise ekleyecek olduğum, zor bulduğum yulaf ezmesi. Bunu gerçekten çok aradım. Yulaf ezmesinin yine yarısını koyacağım ki biraz şaşırdım. Beklediğim gibi bir şey çıkmadı. Un şeklinde bekliyordum. Hafif pulcuklar şeklinde çıktı. Yine de ben yarıdan biraz daha fazla koyacağım. Açıkçası ben un olarak bekliyordum. Her neyse, umarım vitaminli olur yataklığımız. Bakıyorum şimdi ise aktardan almış olduğum yine 1 kiloluk kepek unu. Yine hepsini boşaltmayacağım. Çünkü zaten alırken bile gözüme çok fazla geldi 1 kilo deyince. Gerçi kaplarım da çok büyük. Bu yüzden yarısına kadar boşaltıyorum. Zaten şimdi güzelce harmanlayarak devam edeceğim. Tabii son olarak ise pudra şekeri. Bir forumda görmüştüm. Birazcık pudra şekeri eklemeyi düşünüyorum. İşte bunların hepsini marketten aldım. Sadece kepeği şeyden aldım.
Dediğim gibi forumda 1 kilo falan şeklinde şeyi vardı. Ve içine 20 gram pudra şekeriydi. Ben kabım çok büyük olduğu için ve ürünlerim çok olduğu için 40 gram eklemeyi düşünüyorum. Hassas terazim olmadığı için el, yani göz kararı yapacağım. Neden koyuluyor onu da bilmiyorum. Umarım nemli ortamda güve vesaire oluşturmaz. Ekliyorum işte göz kararı. Biraz daha eklesem mi? Her neyse yeter bu kadar. Şimdi güzel bir şekilde harmanlayalım.
Giden olursa bir daha denesin. Bir gidersem kalmayacak.
Evet. Biraz az gibi geldi gözüme. Çünkü kaplarımı canlandırınca gözümde. Kaplarım birazcık büyük.
Hip hop insan olsa dağılır çeneniz. Kolay lokma değilim.
Gerçekten de sanırım iyice de karıştırdım.
Şarjör punch dolu. Benle kapış.
Bakalım.
Saha bazen sahne bazen otopark olur. Eğer kafana dank olur.
Şimdi
Mor bırak.
devam edelim. Ne yapsak? Biraz daha eklesem mi diye düşünüyorum bu arada. Kararsız kaldım ben de.
Kamera çek bunu.
Ama biraz daha en iyisi mısır unu ve galeta unu eklemeye karar kıldım. Yine mısır ununun yarısını ekleyeceğim.
Kafinin saçını örmek için hiç her şeyin
Dediğim gibi mısır unu vesaire 250 gram unlardan ikişer tane almıştım. Karışımım fazla olduğu için. Şimdi de galeta ununun yarısını boşaltacağım.
Ya.
Evet. Şimdi bunları tekrar harmanlamam gerekecek.
Pardon. Ringe çıkma sanatı bu. Eğer ki
Umarım iyi, vitaminli, güzel bir yataklığımız olur. Karıştırıyorum.
etap bu. Yap hadi kulaklarıma selasun.
Her şeye rağmen pek homojen karışmış olmasa da ikiye böldüğümüzde hemen hemen homojen duruma düşecektir. Bu kapı ben pupa ve böcek haline gelmiş un kurtlarımı diyeyim artık, böceklerimi diyeyim. Onlar için kullanacağım. Diğer yanında gösterdiğim ufak kabı ise yavrular için kullanacağım, kurtlar için. Hani düşünüyorum 3-4 santim civarında koyacak şekilde kaplarıma. Fazla mı gelir, az mı gelir diye. Şimdi ilk önce kabımın bir tanesini doldurarak, ufak kabımı doldurarak bir deneme yapalım. İşte biraz daha karıştıralım.
Bu beat müthiş.
Yani hala gerçekten çok kararsızım. Büyük kabımı bir kenara koyuyorum.
Sniper.
En iyisi biraz daha buğday unu yani en iyisi biraz daha buğday unu eklemek olacak. Zannediyorum ki buğday ununu biraz az koyduk diğer karışımlara göre. Çünkü asıl malzemenin buğday unu olması gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha, zaten fazla değil, azıcık daha koyacağım.
Kolay ve tabi oradan bakınca size ne kolay.
Umarım
M-A-T hey ho, mor kalemimle
biraz daha karıştıralım.
Sana gönderdim dildo, benim yolum hip hop, evet aga doğru bildim bingo.
Bakıyoruz. Evet. Düzgün bir karışım sonra. Umarım yani şu an düzgün bir karışım olmuştur. Çünkü sonradan bir karışım daha yapmak istemiyorum. Elimle boşaltacağım kabıma. Bu dediğim gibi kurtlarımın, yani daha lavra döneminde olan un kurtlarımın barınacağı kap. Bu arada gördüğünüz gibi kaplarım şeffaf. Ben bunları kaplayarak mat hale, opak hale getireceğim. Sanırım şu anda 3-4 santim civarında oldu.
Çünkü sen de beyin dar. Fena mı
Şu an pek göremiyorum.
Lan bu hip hop çocuk saçmalama giydir.
Arkadaşım yardımcı olacak. Evet. Şu anda ideal bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi büyük kabıma. Burada da pupa ve böcek evresinde olan canlılar kalacak. Yine gördüğünüz gibi bu kapta şeffaf. Yine bunları 1 milyoncudan temin ettim. Yani 1 milyoncu diye tabir ediyoruz. Temin ettim. Bu sırada demek istediğim, bakıyorum 15 milyona falan mal oldu bana unlar, un çeşitleri ve unlar. Sadece yulaf ezmesi 6 milyon küsürdü. Diğerleri yine 1-2 lira civarındaydı. İkişer tane böyle bir fiyat oldu. Evet, hatta buğday unu da sayarsak 20 milyon civarına geldi ama gerçekten elimde bayağı bir malzeme arttı. Ve de değeceğini düşünüyorum. Hani hemen bitmeyecektir. Kaplarım da oldukça büyük çünkü. Umarım doğru bir karar vermişimdir.
Ebedi rekabetin temsilcileri, Toplandı. Sen de izliyorsan
Evet, buna da karışım ekledikten sonra 3-4 santim civarında oldu. Şimdi ise kaplarımı kaplayacağım ve size o şekilde bir gösterim yapıyorum. Burada evet, yavru olan kurtların duracağı kap, ikişer tane patates koydum. İçine elemiş olduğum şeyi kullandım. Kapaklarını şu an delik açamadım. Vaktim kısıtlıydı. Şu an size göstermek için kapaklarını da kapatıyorum. Işık almayacak şekilde. Şimdi ise büyük kutumu size göstereyim. Büyük kutum da bu şekilde. Yine yanlardan neredeyse hiç ışık almayacak şekilde buraya pupalarımı koydum. Evet. Yanlardan da her konu hakkında daha fazla bilgi almak için lütfen tarantula.gen.tr adresini ziyaret edin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.